Gürültü. Kocaman bir gürültü, boş gürültü. Pata pata. Harley. Başlıyor. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Harley Davidson'ın Amerikan rüyasını taşıyan genç arkadaşlar için rüya süsleyen bir motosikletiyle beraberiz. Karşınızda Sportster 883 veyahut da 883 XL, tam olarak bilmiyorum. 883 ile ilgili çok fazla model var. Birazcık da değiştirilmiş olan bir motor olduğu için gerçekten şu an hangi motosiklete sahibim bilmiyorum. Sportster 883 dediler. XL 883 dediler. Ben de öyle anlatıyorum size. Harley Davidson'ı biliyor musunuz bilmiyorum ama zamanında çiftçilerin at almaya parası olmayınca gelin kardeşim de bizden motosiklet alın deyip bisikletlere motor takarak geliştirmiş olduğu bir firma. Dünya devi oldu, çok fazla ünlendi. Artık bot, ceket vesaire de üretiyor. Aynı zamanda bu motosikleti de üretmiş bulunuyor kendisi. Sportster serisinin bir mensubu kendisi bu motosiklet. Sportster serisi de 1957'de ilk üretimini yapan, 1100'lük motor bile olan, 1200'lük motor bile olan ve 883'lük motor bile olan bir model, türev. Teknik özelliklerine bakacak olursak 265 kilo ıslak ağırlığı var motosikletin. 883 santimetre küp, 53 metre küplük bir piston aralığı varmış. Efendime söyleyeyim, yarı enjeksiyonlu, karbüratörün oraya bir tane aparat takmışlar. Bu şekilde enjeksiyonlu diye işte Avrupa standartlarına uydurmaya çalışmışlar motosikleti. Bu ki bu Avrupa standartları da bu Amerikan homurtusunu susturmaya çalışınca Harley zaten belli bir yıldan sonra ben kardeşim artık Avrupa'da motor satışını bırakıyorum mu demiş. Iron'ları üretmiyorum mu demiş. Öyle bir şey demiş. Gerçekten o karbüratörü hissettiriyor size. Enteresan bir sesi var. 883 cc demiştik motor. Artık 900 mü tam olarak onu da bilmiyorum. Pek bir özelliği yok. En büyük özelliği bu hacimde böyle bir titreşimi olması. Bu bir özellik bu arada. Bakın abi homurtuya.
İşte yerseniz azıcık enjektörlü yapmışlar motosikleti. Farklı devirlenen bir motosiklet. 6000 devirde maksimum gücünü size yansıtıyor. 180-200 görecekmiş gibi ama pek sağlıklı değil. Aynı zamanda bunun arka lastiği vesaire de değiştirilmiş. Sahibi çünkü bunun sevdiğimiz bir abimiz ve motosikleti geliştirmeyi, kendine uyarlamayı görev edinmiş. Gidonunu değiştirmiş. Arka lastiğini değiştirmiş. 14 litre yakıt kapasitesi var. Motor maksimum hızını 6000 devirlerde falan gösteriyor ki göstergesinde hiçbir devir saati yok. Bir hız göstergesi var analog. Altında bir devir göstergesi var. Kumanda menüsünde de pek bir şey yok. Burada enjeksiyon aç kapası var. Marş var. Sağ sinyal butonu garip, basıyorsun. Sağ sinyal yanıyor, basıyorsun sönüyor. Bastın kapandı. Bastım yandı. Çok şık duruyor. Arkadan motorun görüntüsü de çok güzel bu arada. Efendime söyleyeyim, kornası var ve gene sinyali var. Kumanda menüleri diğer motorlara göre çok sade. Hani koyduk kardeşim kullanırsan diye yapmışlar. Nispeten sadece sürüş opsiyonu olan bir motosiklet. Hani özelliği sanırsam bu. Şimdi tam olarak konuşamıyorum. Daha önceden bu motosiklet markasının herhangi bir modelini sürmedim, etmedim, incelemedim. Uzun bir süre tecrübem olmadı. Fakat kütük gibi genel olarak 80-100 aralığında kullanılacak bir motosiklet. Sportster'ın ne özelliği var? Motor çok değişti. Evet, Iron oldu, öyle oldu, böyle oldu derken bunun da bir özelliği olması lazım ki değişti diyorsunuz. Doğru. Abi ön amortisör yayları sertleştirilmiş. Arka amortisör de nispeten sertleştirilmiş. Kayışlı aktarması olan bir motosiklet. Bu sayede motosiklet sert yaylarda daha iyi viraja girip spor sürüşe adapte olduğunu söylüyor Harley Davidson. Ben de yabancı forumlardan okudum. 2 saattir araştırma yapmaya çalışıyorum motora dair. Hani aynı motor bloğu Iron'da da var, XL'de de var, XL180 883C'de de var, XL 883L'de de var. <laughs> Dünyanın en enteresan Harley Davidson incelemesi. Farklı özelliklerinden bir tanesi tasarımıyla ön plana gelecekse bu motosiklet, sürüş hissiyatında da pek bir şey bulamadık çünkü. Buraya bir adet kapakçık koymuşlar. Motosikletin yağ haznesine buradan ulaşılıyor. Bunun labirent gibi bir sistemi var içeride. O yüzden geri kapatamayacağım bildiğim için açmıyorum size. Basıyorsunuz. Basıp <laughs> labirente gizli soruyu çözdükten sonra çıkartabildiğiniz bir yağ deposu haznesi var. Buradan motosikletin yağını koyuyorsunuz. Deposu da gördüğümüz gibi analog. Çok bir özelliği yok gibi duruyor motosikletin ki gerçekten yok. Yani sanırım bu motosikleti almak için aşık olmanız lazım kendisine. Böyle bir enteresan Amerikan CG'si denilebilecek kıvamda bir motosiklet. Yakıtı buradan koyuyorsun. Bir yakıt göstergesi de yok. Çok yaktığını söylüyorlar. Hayvan gibi yakıt yakıyor diyorlar gaz açtıkça. İnanıyorum. Çünkü bu karbüratörlü olan motosiklet eski bir motosiklete göre güzel gidiyor abi. Hani hızlanmasını ben sana nasıl tarif edeyim? Yeni nesil Japonları at bir kenara, o kadar performanslı değil.
Ama yavaş yavaş o ağırlığı kaldırıp böyle evet bu vites şimdi bitmeyecek ya <laughs> diyen bir gidişi var motosikletin ve sıfır hissiyat. Yani ön takımda da bir hissiyat yok, arka lastikte de bir hissiyat yok. Onun sebebi bu olabilir. Bunun normalde arka lastik ebatı 150'ymiş. Buradan buraya 150 milimetreymiş. Bizim manyak abimiz buna 250 taban lastik takmış. Bakayım. 240 taban takmış. Kocaman bir arka lastiği var. O yüzden motosikletin hani viraja girişi falan iyice motor bir kasıyor kendini. Çekilmez bir şey oluyor. Güzel mi? Yüksek hızlarda kesinlikle değil. He, böyle bir yerde oturuyorsundur. Bak babam. 70-80 gezersin. Keyifli keyifli. Akşam da kız arkadaşımı alırım, iki bira da şurada içerim. Aman ya dünya bana mı dönüyor diyecek olan adamın motoru. Bu. Yani 80'le ben Japonya'ya gideceğim de gidersin. Bir de motor hava soğutmalı, su soğutmalı değil. Harley Davidson'ın da bu özelliğidir. Zamanında kavga vesaire etmişlerdi. Bunun gene ilerleyen serilerinde ismini gene bilmiyorum. Night Rod mu? Night bir şey mi? Eyvallah eyvallah, sana da selam. Depo kapağı böyle elde kalıyor. Bunu koymaya bir yer yok. Bunu böyle artık çevire çevire kardeşim. Şey gibi. Pepsi kapatır gibi kapatıyorsun. Bu anahtarın burada aslen bir önemi yok. Gerçekten Amerikanların hangi kafa yapısının olduğunu anladım. Yapmış bir kere. Bir daha dokunmak istememiş motosiklete. Mal bu abi. 5 vites. Enteresan olan olaylarından biri 5 viteslik, 55 beygirlik, hava soğutmalı, OHC siboplu, yüksek devir pek sevmeyen, işte dizel, arabadaki dizeli düşünün. Bildiğin dizel bir motosiklet. Egzozu farklı bir egzoz, bu önemli bir egzozmuş. Bir de bu egzozu taktıklarında buna dahili bir beyin takıp motorun performansını arttırıyorlar. Bizdeki senkron ayarı gibi bir şey, belki tam olarak senkron ayarıdır. Bu abimiz direkt egzozu koymuş, üstünde beyin var mı yok mu bilmiyoruz. Ve yemin ederim ki size arkadaşlar, motorun yemin ederim bak altını çiziyorum, anlatılacak pek bir özelliği yok. Homurtulu çalışıyor, nispeten 50 kere değişmesine rağmen zangır zangır titreşim alabilmeyi başarmışlar ve bununla övünüyorlar. Seviyorlar adamlar bu titreşimi gerçekten. İnsanlara göre dışarıda rahat kullanılan ama bu lanet lastiği yüzünden hiçbir yerde kullanılamayan bir Motosiklet boyası var. Özelleştirmeye çok açık. Yani tamircilerin hayranın olduğu bir motosikletmiş bu. Amerikan semalarında. Neden derseniz abi motosiklet özelleştirmeye çok açık. Hani ben bu motosikleti alacağım da şurayı söküp bunu yapacağım, şunu takacağım, kafayı böyle yere sokup kafayı bir de yere basacağım, arkasından da ateşler çıkarttıracağım, ejderha takacağım arkasında diyorsan o motor bu. Neden? Her yerinde vida yeri var. İster bunu sök, buradan git bir demir at, buraya bir şey çıkart, depoyu sök at, yanına alçıpanla uzat burayı, İster granaj taktır, kafayı sök, başka bir şey yap. Zaten normal Sportster'ın bizim olması gereken motosikletimizin gösterge şekli böyle değil. Bu kafa da yok. Normal bir ham CG farı var. Bu gösterge de burada oluyor normalde. Düşük bütçeli bir Harley Davidson. En ucuz Harley Davidson. O yüzden bu motosiklet piyasaya çıkmış. Önde düz çatallarımız var. Bunun size yay bilgisini vermiyorum. Kaç milimetre olduğunu okumuştum. Ama inanın şu an bilmiyorum. Sele yüksekliği 74 santim. Evet. 73,5 santim sele yüksekliği var. Yani oturunca böyle genel olarak yere basıyorsunuz. Oturuş pozisyonuyla rahat kullanılıyor mu? Yayılarak evet aga. Uzun yolda adamın belini melini birazcık bozar ama şehir içinde gidiyorsan yayla yayla, elde kahveyi aldın düşün. Böyle parır parır gezersin. Süper olur. Kullanılır mı? Kullanılır. Ben kullanır mıyım? Kesinlikle bana hitap etmiyor. Ama aması var. Orijinal lastik ebatı olsaydı üstünde motosiklete dair çok da farklı şeyler söyleyebilirdim. Çünkü lastikleri en az 8 yıllıkmış. Yani lastik yok üstünde. O yüzden ön frene bastığım gibi direkt kızaklıyor. Bu çatal açısından dolayı 140'tan sonra bir kafa gezmek istiyor. Güç desen nispeten var. 100'den sonra bir açınca daha güzel gitmeye başlıyor. 5 vitesli. Hadi bakalım bugün de tura gideceğiz dedirten ama hiçbir keyif alınmayan spor motosikleti Harley'in. Biz bir mana bulamadık kendisinde. O yüzden anlatabileceğimiz bir şey de yok. Belki de bana uygun değildir abi. Belki de benim böyle bir motosikletin incelemesini yapmam çok büyük bir hatadır. Hani Harley sürücülerinden de özür dilerim. Beğendiğim tek şey bu aynalar. Gerçekten. Bir de ilk marştaki o ses. Kontağı da yandan. Yandan açıyorsunuz kontağı abi. Gelelim. Buradan açıyorsunuz. Buradan gidon kilitliyorsunuz. Basıyorsunuz. Çalışıyor. Bu motor bu kadar. Bunun gerçekten pek bir özelliği yok.
Kapat bakalım. Telefonumu düşürdüm ya. Bak. Bastın. Gösterge de burada yandı. Sinyal veriyorsun diye. Buraya ön tarafa koymuş. Şuraya. Gizli bir şekilde sinyalleri.
Wow.
Ve kapatmak için tekrardan basıyorsun, kendine kapanıyor. Aynı şekilde buradaki de sağa basıyorsun. Sağ yanıyor. Bak bastın kapandı. Bastım yandı. Çok şık duruyor. Arkadan motorun görüntüsü de çok güzel bu arada. Yani geniş lastik birazcık farklı olmuş. Biz birazcık boya işini de yaptık bunun. Keyif alıyorsunuz 80-100 arası ama hani gerçekten bir niçin üretildiğini anlayamadım motosikletin. Ben kavrayamadım. Çok hızlı git diyor desen tam olarak o kadar hızlı gitmiyor. Viraj kabiliyetini lastik mi öldürüyor artık, o yüzden anlayamadım. Fren desen arka lastik çok iyi. Arka fren çok güzel. Arka fren durduruyor ama ön frende bir hissiyat yok. Tam viraj dönemedim. Sanırsam keyif pezevenklerinin motoru bu. Tamamen keyiflik. Akşam da bir kahve içeyim derseniz sizi Sportster'da bekleyebiliriz efendim. Görüşmek üzere. 5 vitesli, eski nesil, karbüratörlü ama enjeksiyonlu. Bu motosiklet var. Yollarımızda geziyor 1957'den beri. Amaçsızca. Pata pata.
Oğlum sinyaller <laughs> çok güzel bu arada harbiden.
Çok hoşuma gitti. Benim de çok hoşuma gitti. Top yanıyor mu bu arada? Yanıyor.
Yanıyor.
Çok klas. Çok klas. Hani çok sade bir motosiklet arkadaşlar. V-Twin böyle çalışıyor. O yüzden sesi böyle. Evo zımbıra gelmiş zamanla. Bunun ne kadar sesini kısmak Avrupalılar bastırmak isteseler de Amerikanlar yeter demiş. Hep böyle bir isyan etmiş falan. Kaybetmemiş özelliğini. Ne kadar ufak da olsa o çatara patara devam ediyor. He, ben 250'lik bir motordan indim de Regal Raptor'den bunu alacağım derseniz kapak olabilir. Gidiyor yani, o kadar da öldürdüğümüz bir motosiklet değil. Sonuçta 800'lük bir motor. Bunun 500'lüğü de var. Blaster denilen modelleri de var Harley'in. En küçük üyesi bu değil. Ama nispeten diğer segment, diğer modellerine göre biraz ufak kalan bir motor. Özünde belki gerçekten aşık olursanız bu motosiklete tadından yenmeyebilir. Biz pek kavrayamadık. Ama var ki çektik. Böyle bir motosiklet dünyada var arkadaşlar. Kuru gürültü diyorum buna. Çok iyi. Sesi güzel. Hadi bakalım abi. Allah'a emanet.